Kongre Divanı teşekkülü, saygı duruşu ve İstiklal Marşımız, kulüp başkanımızın konuşması, misafirlerin konuşması, teklif edenler Ulvi İngören, Alaaddin Danışman, Ahmet Karabacak, Nuran Barışkan, Volkan Türker. Teklif edilen isimler Divan Başkanı Soner Alkan, Katip Üye Kadir Onar, Katip Üye Metin Çelik.
Yeni şeklinde yedi asil, yedi yedek üye olarak teşekkül eder. Bir de yönetim kuruluna yetki veriyoruz genel kurul olarak. Yönetim kurulu gerekli görürse profesyonel futbol şube sorumlusu seçmeyerek bu görevi yönetim kurulu dışında teknik veya idari bir menajer vasıtası ile de yaptırabilir diye bir ibare koyarak profesyonelleşme ve kurumsallaşmayı da teşvik etmeyi amaçlamış arkadaşlar.
Yeniden olağanüstü genel kurulu kararı alıp gemiyi en az hasarla en yakın limana götürüp Kardemir Karabükspor'u daha emin, daha sağlıklı ellere teslim etmeyi, teslim etmeyi seçtik. Değerli arkadaşlarım, ayrıca bunu çok önemsiyorum. Karabükspor'u seviyoruz. Her türlü sıkıntısında, her türlü sıkıntısında yanının, yanındayız diye federasyonumuzun as başkanı Sayın Ufuk Özerten'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Hamdım, piştim, oldum elhamdülillah. Bu olay bizim olmamıza, dostumuzu, düşmanımızı tanımamıza bir şiir vardır arkadaşlar. Geç anladım, geç anladım taşın sert olduğunu, suyun insan boğduğunu. Su insan boğar mı? Boğar arkadaşlar. Boğar. Gün içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayının birleştiriciliğiyle kavgayı, siyasi hesapları bir tarafa bırakıp bir olma, birlik olma günüdür. Gün politikacısı, işçisi, emeklisi, esnafı mavi ateşiyle birlikte kol kola vererek milyonlarca nüfuslu kentin bile sahip olamadığı Bu değeri taçlandırma gibidir.
Kulübümüzün yirmi dokuz Haziran iki bin on üç tarihinde yapılan Olağanüstü Genel Kurul toplantısında siz sayın üyelerimizin değerli oyları ile Kardemir Karabükspor Kulübü'nü tüm spor dallarında bulunduğu yerden daha iyi yerlere getirmek, Karabük'ü tüm Türkiye'ye tanıtmak amacıyla yönetim kurulumuz göreve gelmiştir.
Kapsayan işlem ve faaliyetleri kurumumuzca incelenmiş olup tespit edilen hususlar aşağıda çıkarılmıştır.
Haysiyet kurullarının e, seçimi e, aşamasına geçiyoruz.
Başkanım.
E, geçerli oy çıktı. Üç tane de boş zarfımız çıktı. Bu e, sonuçlara göre ben asil üyeleri okuyacağım. E, Kardemir Karabükspor Kulübü Derneği Başkanlığı'na Sayın Mustafa Yolbulan, Yönetim Kurulu diğer üyeleri Ahmet Gölgeç, Ziya Ünsal, Murat Yolbulan, Hakan Yılmaz, Seyit Ahmet Karabacak, Volkan Türker.
Sayın Genel Kurulu üyeleri, boş bir salona konuşuyorum ama inşallah dolu tribünler oynayacağız bu sene Kardemir Karabükspor olarak. Değerli basın mensupları ve Karabükspor sevdalıları. Bu sıcak Ramazan gününde pazartesi günü olmasına rağmen Kardemir Karabükspor'umuzun olağanüstü genel kuruluna göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün bu salona gelerek bana ve kurullarıma göstermiş olduğunuz teveccüh ve güven için şahsım ve arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Sıkıntılı bir dönemde kulübün kayyuma devredilmesine engel olarak çok kısa sürede olsa kulübü sahipsiz bırakmayan değerli büyüğüm Taner Canyurt'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Batı Karadeniz'in İstanbul, Ankara, Sinop üçgeninin Süper Lig'deki tek temsilcisi olma gururunu yaşamamızda çok büyük emekleri olan, bizi ikinci lig kuyusundan buralara taşıyan çok saygıdeğer başkanım Feridun Tankurt Bey'e ve Süper Lig'de şu veya bu şekilde bizi iki senedir kalmamızı sağlayan Sayın Nevzat Şahin Başkan'a da teşekkür ediyorum. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen Çelik İş Sendikası Başkanı Sayın Cengiz e, Bey'e de, Cengiz Gül Bey'e de ayrıca teşekkür ederim.
Geçtiğimiz bir ay içerisinde yaşananlar Karabük kamuoyunda yeterince tartışıldı. Bu konuya girerek yeni bir tartışma ortamı yaratmak istemiyorum. Bugün bu orada, burada, bu ortamda geçmişi konuşmanın kimseye bir faydası olmadığı gibi Karabükspor'a da çok ciddi zarar verme olasılığı vardır. O nedenle şu andan itibaren yeni bir sayfa açmak zorundayız. Kardemir Karabükspor'u daha iyi noktalara getirebilmek için çalışmamız lazım. Bu bağlamda bu e, değerli zamanınızı fazla almamak için sadece iki konuya değinmek istiyorum. Birincisi tesis sıkıntımız. Yeni antrenman sahaları ve kamp tesisi ihtiyacımız çok açık. Bu konuda Karabük'ümüzün yerel dinamiklerini harekete geçirerek uygun bir yeni yer temini sağlamamız lazım. En az iki üç idman sahasına sahip, futbolcuların her birinin ayrı odalarda kalacağı, her türlü teknik donanıma sahip bir kamp binasını Karabük'e kazandırmak istiyoruz. Burada sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Bu arayış içerisindeyken kısa vadede hemen yapılması gereken işler de var. Özellikle Metin Türker tesislerinden kulübün idari kısımlarını çıkartmak zorundayız. Bu konuda da gerekli çalışmalara başlanılmıştır. Bu sistem hiçbir Süper Lig kulübünde yok. Muhasebe, idari kadrolar, yönetici odaları ile hocalar ve futbolcular iç içe yaşıyor. Bunun sakıncaları çok fazla. En kısa zamanda teknik kadro ve futbolcuları yalnız yaşayacakları bir ortama kavuşturmayı, binanın girişini bir şekilde yeniden düzenleyerek, burayı çok önemsiyorum, kulüp binasını kahvehane ortamından çıkartmayı planlıyorum. İkinci konu ki en önemli konulardan birisi de budur, mali disiplin. Bu konunun detaylarına şimdilik girmek istemiyorum ama kulübümüzün kaynaklarının daha iyi kullanılması için yönetim kurulumuz elinden gelen gayreti gösterecektir. Bu kulübe bir Ağustos'ta göreve başlamak üzere bir mali işler müdürü gelecektir. Mali işler müdürünün benim getireceğim, bizim yönetimimizin getireceği mali işler müdürünün imzası olmadan da bu kulüpten hiçbir yere bir lira ödeme yapılmayacaktır. El ele hep birlikte daha güçlü bir Kardemir Karabükspor için yola çıktık. Allah utandırmasın. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.